Merhabalar, ben ONLİNE VİP DERSHANE öğretmenlerinden Zeynep Özcan. Bugün yanımda çok özel öğrencilerimizden birisi var. Kendisi iki bin yirmi beş L G S'de beş yüz tam puan alarak Türkiye birincisi olan Esat Yusuf Daşdemir. Kendisini İstanbul'da ağırlıyoruz. Türkiye'nin en prestijli liselerini birlikte geziyoruz. Kabataş, İstanbul Erkek, Galatasaray ve Robert. Bu sadece bir tercih süreci değil, bir hayat yönünü belirleme anıydı. Esat gibi nice başarılı öğrencilerimizin yanında olmaktan gurur duyuyoruz. Umuyoruz ki binlerce başarılı öğrencimizle birlikte umut dolu yarınlara yürüyelim. Peki Esat, sen bu sınava çalışırken rutinin nasıldı, nelere dikkat ettin, günlük yaptığın şeylerden bize biraz bahsedebilir misin?
Ee, Evet, girdiğim denemelerde yanlışlarımı analiz edip o konulara daha çok ağırlık verdim. Ee, o konulardan daha çok çözmeye özen gösterdim. Ee, günlük olarak eğer ihtiyacınız varsa paragraf çözebilirsiniz veya kitap okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, ben de bunu ilk dönem yapıyordum ama ikinci dönemde onu azaltıp daha çok denemeye odaklandım.
Harikasın. Her zaman söylediğimiz gibi ONLİNE VİP DERSHANE ile olduğunuz yerden olmak istediğiniz yere.